Merhaba. Evet. Ayaz dışında diğerleri oyun peşinde dışarı çıktılar. Ayaz üşüyor gibi, bir parça hasta gibi. Bunu sürekli şey yapıyor. Aa, biri daha burada. Bu da muhtemelen Sırma. Sırma da dolaşıyor ortalıkta. Boğuşuyorlar. Pencereyi açtım diğer odada. Ev iyice bir havalansın diye, çünkü kışa gireceğiz. Odalardan birinin boyasını, badanasını yapmamıştım. Orayı sıkı bir temizliğe tabi tutacağım ve en azından orayı da boyamaya çalışacağım. Buna fırsatım olacak mı bilmiyorum. Bu hafta, önümüzdeki hafta değil de bir sonraki hafta iznim 2 gün üst üste denk geliyor. Böyle bir fırsat yaratabilir. Belki o zamana bırakabilirim. Ya da duvarları sabunlu suyla yıkayıp öyle bırakabilirim. Karar verebilmiş değilim. Ama bugün yapmayı planladığım bu iş biraz geç kaldığım için <clears throat> sonraya kaldı. Bugün pazartesi, salı, çarşamba günü bir izin günüm daha var. Muhtemelen çarşamba günü böyle detaylı bir temizlik faslıyla geçecek. Evet, Sırma. Ha? Ne yapıyorsun? Canım mı sıkıldı senin? Canım mı sıkıldı senin? Canım mı sıkıldı senin? Sırmam benim. Huu, benim güzel sırmam, benim güzel sırmam. Gel bakayım, gel. Gel. Gel, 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 gel. Evet. Akşam eve döndüğümde Yamyam oldukça aç görünüyordu. Et suyunu, biraz makarna vardı, üzerine et suyu koyarak bir şeyler yemesini sağlamaya çalıştım. <clears throat> İki sorun var. Ya çenesi ya dişi kırık. Sert bir şeyi asla yiyemiyor. Ağzına sert bir şey aldığında da tekme yemiş gibi çığlık atıyor. Mümkün. Bir dükkana Yaklaşmışsa herhangi biri tekmeyi atmış olabilir çenesine. Bundan dolayı ya çenesi ya dişi kırık. Yani ağzındaki yaranın sebebi de başka bir trajik hikaye olabilir. Evet, sokakta hayvanlar hiç güvende değil, asla güvende değil. Enteresan olan, ben her ne kadar onları himayem altına alıp korumaya çalışsam da uzun mesai saatlerimden dolayı dışarı gitmelerine izin verdiğim için sokağa alıştılar. Yongra'da ve Neferkiki sokaktan dönmek istemiyor. Yavrular şimdilik gitmiyor. Kendilerini güvende hissetmiyor ama bir süre sonra yavruların da eve girmek istemeyeceklerini hissediyorum. Bu hoş bir durum değil. Ama önümüz kış. Kışın soğuğunda mecburen içeri kaçacaklar. Mecburen içeride olmak isteyecekler. Tek umudum bu. Yazın gezip dolaşmalarında büyük bir sakınca görmüyorum ama bu da riski tamamen ortadan kaldıran bir şey değil. Çünkü herkes hayvanlara insan gibi davranmıyor. Sorun burada. Sokakta herkes hayvanlara insan gibi davranmıyor. Yani hem sokağın koşullarıyla mücadele etmeleri gerekiyor, hem açlıkla, susuzlukla, soğukla, hastalıkla, hem de insanlara karşı mücadele etmeleri gerekiyor sokak hayvanlarının ki bu gerçekten ama gerçekten acı bir durum. Söylediğim gibi ben ne kadar sahip çıkmaya çalışsam da, ben ne kadar sevgimi vermeye çalışsam da birbirlerini kıskanıyorlar, başka sebepler doğuyor. Ona mama verdim, bana niye mama vermedin, onu sevdim, beni niye <laughs> sevmedin gibi. Oldukça çocuksu ama oldukça doğal sebeplerle küsüp sokağa atıyorlar kendilerini ve bu başka bir sorun yaratıyor. Evet, o tişört yırtıldı. Yırtıldı kızım, evet, evet, evet. Dikecek misin sen bu tişörtü? Ben onu cam bezi yapacağım. O yüzden atmadım o tişörtü. Evet. Şimdi kumanyamı ve öğlen yiyeceğimi hazırlayacağım. Sonra da giyinip çıkıp gidecek kadar zaman kalıyor. Bugünlük burada bırakıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.